Hocam şimdi e, şu dil meselesi hocamızın en e, hassas olduğu konu. E, özellikle de yabancı dille eğitim. Ben e, biraz bu alanı sizinle konuşmak istiyorum. E, yabancı dille eğitime, e, eğitimle ilgili olarak Profesör Oktay Sinanoğlu'nun görüşlerini almak istiyorum. Neden karşı çıkıyorsunuz hocam yabancı dille eğitime?
Efendim şimdi şimdi
İyi, iyi bir şey değil mi yani?
Cebinize koyun hocam.
şimdi tamam
Hocam cebinize koyun.
E,
tamam tamam tamam. Şöyle efendim şimdi şimdi bu tabii büyük bir oyunun, yani Amerika ile oyun aşağı yukarı kırk yedide başladı. Osmanlı'nın son döneminde de başladı da o zaman biliyorsunuz Amerika Türkiye'nin her tarafında, yani Harput'ta, Merzifon'da, bilmem nerede Amerikan koyuyor, misyoner okulları açtı.
Amerikan kolejleri açtı.
Misyoner okulları. Ve bunlar da tabii eğitim dili daha fazla.
iki yüzü bulmuş bir ara sayıları. Daha fazla, evet.
Çok miktarda. Ve biliyorsunuz Robert College de bunlardan biriydi. Ve biliyorsunuz bu okullar Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasında çok büyük rol oynamıştır. Artık bunun bütün belgeleri falan her tarafta var. O Turgay Bey de o işte.
Bu Amerikan kolejleri.
Evet. Yani işte Bulgar isyanının çıkarılıp Bulgaristan'ın kopartılması.
Ermenistan.
Ondan sonra efendim işte Ermeni alaylarının başlatılması hep Amerikan okullarında başlamıştır.
Anladım. Yani Osmanlı'nın parçalanmasında bu Amerikan okullarını falan.
Evet. Çok büyük rol oynamıştır. Ha.
Yabancı dille eğitimle,
Ve Atatürk bu okulları kapatmıştır.
yabancı dille eğitimi bunlar mı getirdi bu ülkeye?
Evet, tabii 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 bunlar getirdi. Şimdi çünkü bu misyonerlik böyle başlar. Misyonerlik böyle başlar. Önce yani şimdi bu şimdi efendim şimdi aslında o da bir alet, araçtır yani onlar için.
Neyin, neyin misyonerliği hocam bu? Hristiyanlık mı, dil mi, neyi?
Şimdi bu empe, e, sömürgecilik yapan takım Batı ülkelerinde birçok, yani Fransız da yapar, İngiliz de yapar, İspanyol da yapmıştır falan. Bunlar da bu sömürgeciliğin önemli araçları, bir kere şunu söyleyelim. Ha, sömürgeci eskiden ne yapardı? İşte gelir ne varsa alır götürür falan, milleti aç bırakır, fakir bırakır filan. Sonra toprağına da el koyar. Evet. Ama şimdi biz senelerdir bunları yazıyoruz. yirmi beş senedir bu kitaplarda şimdi bu makaleler var. Diyoruz ki en korkunç sömürgecilik, sömürgeleşme, kafaların, beyinlerin sömürgeleşmesidir. Yani kimliğin gider, inanışların gider, dinin imanın gider, efendim dilin gider, tarih bilincin gider, kimliğin gider. Kendini böyle dedeni İngiliz huliganı, kendini Tarzan filan zannetmeye başlayan bir toplum haline gelirsin. Ve bunlar işte ve Türkiye'de bu oldu tabii.
Türkiye'deki bu mu?
İşte elli senede oldu.
Şimdi hocam bu, bu siz ana bir fotoğraf çekiyorsunuz.
Büyük çapta oldu. Ana fotoğraf çekiyoruz.
Ben o ana fotoğrafın yabancı...
Ha. Ama işte bu ana fotoğrafı görmek lazım. Şimdi bu beyinleri, kafaları sömürgeleştirme oyunu bütün sömürgeciler tarafından bin beş yüzlerden itibaren İspanyolların Güney Amerika falan yapılmıştır. Şimdi burada ilk bunlar bir ülkeye efendim işte mesela Fransız Kuzey Afrika'ya gittiği zaman ne der? Dünya dili Fransızca oldu der.
Ve bir süre sonra hemen gittiği yerde eğitim dilini Fransızca yapar. Ne oluyor? Bakın şimdi Cezayir'de, Tunus'ta ve Fransızca konuşuluyor.
Fransızca konuşuluyor.
Arapça bitmiş. Yok. Ondan sonra İngiliz işte Hindistan'da bunu yapmaya kalktı. Şimdi Hindistan çok sonradan akıllandı ve bununla mücadele edip tersine çevirmeye çalışıyor.
Bizde nedir durum?
Ha, şimdi yani nerenin etkisine girmişsen, hafif söylüyoruz etki diye, oranın dilini sen dünya dili zannedersin, zannettirirler.
Biz Amerika'nın etkisindeyiz.
Mesela tabii yani ha e, mesela eski Sovyetlerde onlara sorarsan dünya dili Rusçadır.
İngilizce. Peki dünya dili İngilizce değil mi hocam?
Hayır efendim, böyle bir şey yok.
Niye?
Ha, yok.
Her yerde İngilizce konuşuluyor.
Hayır efendim, böyle bir şey.
Bütün uluslararası toplantılarda İngilizce konuşuluyor.
Hayır efendim. Efendim, hayır efendim, böyle bir şey yok. Bakın Avrupa'ya ki yani biz ayda bir, iki ayda bir Avrupa, Amerika her tarafta hala dolaşıyoruz. Yani gidin Avrupa'ya bakın. İngiltere dışında Avrupa'nın hiçbir yerinde İngilizce göremezsin. Yok efendim böyle bir şey.
Almanya'da yok mu?
Yok.
Fransa'da?
Yok.
Tabelalarda İngilizceyi kaldırdılar.
Göremezsin. Bir, bir tane kelime göremezsin sokakta. Yok böyle bir şey. Yani efendim tabii işte böyle ülkelerde olur bunlar.
Bizde mi var bir tek hocam?
Yani böyle bir şey yok.
Peki e, Fransa'da bir e, yabancı dille eğitim yapılmaz mı? Yani İngilizce ile eğitim yapılmaz mı?
Hayır efendim. Hayır efendim. Dünyanın hiçbir yerinde, dünyanın aklı başında hiçbir ülkesinde, yani böyle tam sömürge olmuş, sömürge kafalı olmuş, Cezayir, Tunus gibi birkaç yer hariç, ki bunlar gitmiştir maalesef. Hiçbir yerde kendi dilinden başka dilde eğitim yapılmaz. Ama bu demek değildir ki herkes mesleğine lazım olan yabancı dilleri öğrenmez. Öğrenir.
O ayrı, o ayrı. Onu konuşmuyoruz.
O ayrı. Ha, bakın Türkiye'de ve böyle ülkelerde bu kavram karışıklığı kasten yaratılır. Yani evet, şimdi mesela ne bileyim mesleğine göre. Ha, mimarlık falan yapacaksan İspanyolca, İtalyanca bilip o dergilere de bakabilmem falan faydalıdır. Ha, şart da değildir ha. Ama faydalıdır.
Hayır hocam, onu tartışmıyoruz. İngilizce eğitimi konuşuyoruz.
Evet, İngiliz. Bak şunu demek istiyorum. Yani şimdi mesleğine göre insanların yabancı dilleri bilmesi faydalıdır.
Yabancı diller öğrenmelerinde yarar var.
Elbette. Yani ben her gittiğim ülkenin dilini biraz öğrenip o dilden konuşma yapmışım mesela. Ama merak. Şart değil. Yani şimdi bana mesela soruyorlar kaç dil biliyorsun falan. Ya bana dili, ben tercüman değilim, mesleğim o değil. Onu ne soruyorsun? Bana ne, matematiğin neresini biliyorsun? Fiziğin, kimyanın nesini biliyorsun?
Ama hocam,
Devlet adamıysa iktisattan, devlet idaresinden, uluslararası ilişkilerden anlıyor musun? Bunları söyle.
hocam şimdi bakın bizi bizi izleyenler şaşkınlıkla izliyorlar.
Adam İngilizce biliyor diye bakan yapılıyor.
Çünkü şöyle bir şey yok mu Türkiye'de, şöyle bir anlayış? Ee, şu anlayış vardır. Bir üniversite, gidin lise öğrencileriyle konuşun. Hangi üniversiteyi tercih edeceksiniz?
Evet.
Şu üniversiteyi.
Şimdi ha efendim şimdi bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Çünkü orası yabancı dil diyor. Şimdi bütünüyle yabancı dile, yabancı dille eğitim yapmayan okul okuldan sayılmıyor.
Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çok önemli. Evet. A, efendim şimdi tabii çok önemli bir şey söylüyorsunuz orada. Yani iyi ki söylüyorsunuz, sağ olun. Çünkü bakın ne diyorum, ellilerde hatta altmışa kadar falan böyle bir yanılgı, böyle bir abuk sabuk inanış Türkiye'de yoktu. Bu kasıtlı olarak çıkarılmıştır. Bu küresel kraliyetçi takımının Türkiye'deki ha ya, nasıl yoktu?
Daha küreselleşme yoktu hocam ellilerde altmışlarda var mıydı?
Oo, bak geleceğiz oralara. Daha size hemen cepten bir şey çıkarıp hemen ispat edeceğim küreselleşme ne zaman.
<laughs>
Yeni dünya düzeni ne zaman başladı göstereceğim. Fakat böyle bir şey yoktu. Şimdi kasıtlı olarak mesela yetmişlerde gazetelerde İngilizce ilan vermeye başladılar. Mesela mühendis aranıyor. İngilizce ilan veriyor. Kasıtlı.
Engineer arıyor yani.
Ha, engineering filan. Ondan sonra yok işte filanca university'den mezun olanlar ancak başvursun. Halbuki o üniversitenin kuruluşunda ben çalıştım.
Yani şunu mu yapmaya çalışıyorlar?
<laughs> Yani bir tabii bunu yaratıyor.
Bizi, bizim e, ülkemizde İngilizcenin ana dil, başat dil olmasını sağlamaya yönelik bir çaba var.
Ha. Ha, çünkü şimdi her ülkede yabancı diller mesleğine göre öğrenilir gerekiyorsa.
Peki hocam ben
Ama ikinci dil, üçüncü dil olarak öğrenilir.
peki ne zararı var?
Ana dilini kaldırıp atıp da onun yerine başka bir dili koymak ki yabancı dille eğitim budur.
Alın.
Bu tarihten kendini silmek için toplu intihar demektir.